Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Score Hero hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Android telefonunuzda veya tabletinizde Play Oyunlar uygulamasını açın. Üst taraftaki diğer bölümden ayarlara dokunun. Play Oyunlar hesabını ve verilerini kalıcı olarak sil butonunu tıklayarak Score Hero hesabınızı Android üzerinden silebilir. Onun dışında benzer işlemi iOS'ta da gerçekleştirerek iOS'taki Score Hero hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.